Bir önceki videoda grafik konusunun temelini attık. Bu videoda da bu konunun ÖSYM tarzında sorularını incelemeye başlıyoruz. Haydi gel ilk sorumuza bakalım. Soruda diyor ki bir TYT deneme sınavından alınan net sayısı doğru cevap sayısının yanlış cevap sayısından %25 çıkarılarak hesaplanır. Toplam soru sayısının 120 olduğu bir TYT deneme sınavına giren Hakan'ın doğru, yanlış ve boş bıraktığı soruların sayınca dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Yani burada yanda verilmiş. Tamam. Hakan'ın bu deneme sınavında boş bıraktığı soru sayısı 18 olduğuna göre net sayısı kaçtır diyor. Burada şöyle bir yol izleyeceğiz. Bize boş bıraktığı soru sayısının 18 olduğunu söylemiş. Bak, doğru sayısının ölçüsünü vermiş, toplam soru sayısını vermiş. Biz bu şekilde boşların, bak önce gideceğiz, boşların açısını bulacağız. Oradan da yanlışların açısını bulacağız. Sonra da net sayısını hesaplayacağız. Tamam mı? Gel hadi başlayalım. Şimdi dairenin ölçüsü neydi? 360 dereceydi. Şöyle yazayım şu taraftan. 360 derece toplam soru sayısına eşitti. Bu da 120 idi. Tamam. Bize diyor ki bak tamam. Şimdi doğruların 210 derece olduğunu söylemiş. 210'u şöyle yazdım. Doğru soru sayısını da D ile gösterelim. Tamam mı? Şöyle yazdım. Açımız azalacağı için soru sayım da azalacak. Doğru orantı olduğu için çapraz çarptım. 360 çarpı D eşittir 210 çarpı 120 olarak yazdım. 120'ye böldüm 1, 120'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1, 210'da 3'e bölersem 70 geldi. Yani doğru sayımız 70. 70 tane doğrumuz var. Tamam mı? 70 doğru. 18 tane de boşumuz vardı. Tamam. Toplamda kaç yaptı? 88. O zaman yanlış sayımız kaç olacak? 120 eksi 88 olacaktır. Bu da şuna eşittir. 32 olacaktır. Tamam. Bize net sayısını soruyor. Net de neydi? Doğru sayısından yanlış sayısının %25, yani 4'te 1'i çıkarılarak hesaplanacak. 32 tane yanlışımız vardı. Gel bunun %25'ini hesaplayalım. 32 çarpı 25 bölü 100 olarak bunu yazdım. Yani 4'te 1'i 1'e 4 oldu. 32'yi de 4'e bölersek 8. Tamam. Yani ne olacak? Bizim 70 tane doğrumuz yok muydu? Evet. Bu 70 tane doğrudan da biz 8 tane götürmek zorundayız. Ki netimizi hesaplayalım. Tamam. Bu da şuna eşit olacaktır. 62'ye. Bu da bizim net sayımızdı zaten. Bu kadar basit bak. Toprağa dikildiğinde 2 metre olan bir ağacın boyunun zamana göre değişimini gösteren doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre dikildikten kaç yıl sonra bu ağacın boyu 50 metre olur diyor. Tamam mı? Bak, ağacın boyu 2 metre. Şöyle bakarsan geçen zamanım ne? 6 yıl. Tamam. 6 yılda ne kadarlık bir artış olmuş? 18 metre artmıştır. Tamam.
Bak 6 yılda şöyle yazalım. 6 yılda 18 metre artmıştır. Diyor ki dikildikten kaç yıl sonra bu ağacın boyu 50 metre olur. Tamam. Şimdi boyumuz ilk başta 2 metreydi. O zaman ne kadarlık bir artış olması lazım? 50 metre olmasını istiyorum. 2 metrem zaten ağacın kendi boyuydu. 48 metrelik bir artış istiyorum. Şimdi o zaman gel 48 metrelik artış için ne kadar geçmesi gerekiyor? X yıl geçsin, tamam mı? Şimdi bak boyu artacağı için zamanın da artması gerekecektir. Daha çok yıl olacaktır. Tamam, doğru orantı olduğu için çapraz çarpacağım. Gel çarpalım. 6 çarpı 48 eşittir x çarpı 18 olarak yazdım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 16 geldi. X buradan 16 olarak bulundu. Tamam mı? Yani dikildikten 16 yıl sonra bu ağacın boyu 50 metre olacaktır. Bu kadar basit. Sadece birbirleriyle ısı alışverişi yapan A ve B maddeleri yalıtılmış boş bir kaba konuyor. A ve B maddelerinin ısılarının zamana göre değişimini gösteren doğrusal grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre grafikte verilen X değeri kaçtır diyor. A grafiğine bakarsan, A maddesi için olan grafiğe bakarsan ısımızda ne kadarlık bir azalma olmuş? 30 kalorilik bir azalma olmuş. Tamam. Ve geçen süremiz ne kadar? 10 dakika. O zaman şöyle diyelim. 10 dakikada 30'luk bir azalma olmuşsa 1 dakikada ne kadar olacaktır? 3 kalorilik bir azalma olacaktır. Tamam. Buradaki azalma nereye gidecek? Bak burada bir azalma olmuş değil mi? A maddesi ısısını vermiş. Sadece ortamda A ve B maddesi var ya. O zaman A'nın ısısı azalmışsa B'nin ısısı artacaktır. Zaten grafiklerde gördüğün gibi A'nın ısısı azalmışken B'nin ısısı artıyor. Tamam. Bu durumda A'dan gelen ısımız B'ye verilecek. Tamam. Bu B'deki bu B maddesinin de ısısı ne kadarlık sürede artıyor? 4 dakika boyunca bununki artıyor. O zaman biz az önce 1 dakikada A maddesinin 3 kalorilik ısı verdiğini bulduk. 4 dakikada ne kadar verecektir? 1 dakikada A maddesi 3 kalorilik ısı veriyorsa, yani B maddesinin ısısı 1 dakikada 3 kalori artıyorsa 4 dakikada ne kadar artacaktır? Bunu hesaplıyoruz. Buna da ne diyelim? X diyelim. Tamam mı? Bak, bu süremiz artacağı için ısı da artacaktır. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıyorum. 1 ile x'in çarpımından x geldi. 4 ile 3'ün çarpımından da 12 gelecektir. X'imiz 12. Yani burada başlangıçta B'nin ısısı 20 idi ya. Tamam. O zaman ne kadarlık bir artış olacak? 12. X o zaman bak buradaki x ile buradaki x aynı şey değil. O zaman gel şuraya y diyelim. Y'yi bize sormuş olsun karışmasın diye. Tamam mı?
O zaman Y ne olacaktır? 20 artı 12'den 32 derece olarak bulunacaktır. Tamam mı? Mantığı bu şekilde. Bir galeride bulunan sarı, mavi ve kırmızı renklerdeki toplam 30 tane aracın renklere göre sayıca dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bir süre sonra bu galeride iki tanesi sarı olan bir miktar araç satıldığında galeride kalan araçların renklere göre sayıca dağılımını gösteren daire grafiğinin değişmediği görülüyor. Buna göre son durumda galeride bulunan kırmızı araç sayısı kaçtır diyor. Şimdi bak şöyle demek istiyorum. 60 derece x diyelim. Bu durumda mavi aracımız 2x olacak. Kırmızı araçlarımız da 3x olacak. Gördüğün gibi bak kırmızılara karşı gelen 180 derece direkt şöyle de diyebilirdin. Kırmızı araçlarımız 15 tanedir. Sarı ve mavilerin toplamı da 15'tir. 15'tir. 15 derece dedim, yanlış söyledim. 15 olması lazım. 15 tane kırmızı aracım olacak. Sarı ve maviler de toplamda 15 tane olacak. Sonra diyecektin ki sarılar 60 dereceye karşı geliyor. Maviler 120 dereceye karşı geliyor. O zaman 1'e 2 olarak söyledin. O zaman bunların toplamı da 15 eşitse o zaman 5'e 10 olarak bunu yazabilirdin. Ha öyle görmedim. Benim şimdi yaptığım gibi 60 derece x dedin. O zaman mavimiz 2x, kırmızılarımız da 3x olacak. Toplamda kaç x oldu? X artı 2x artı 3x'ten 6x oldu. 6x 30 tane araca eşitmiş. Tamam. Bir tarafı 6'ya bölersem de x 5 oldu. Yani sarı 5 tane aracım var. Mavi 10 tane aracım var. Kırmızı da 15 tane aracım var. Şöyle yazalım. Bize diyor ki bak sarı, mavi, kırmızı olarak ben bunları yazdım. Sarılardan 5 tane vardı. Mavilerden 10 tane, kırmızılardan 15 tane vardı. Diyor ki iki tanesi sarı olan bir miktar araç satıldığında kalan araçlar renklere göre sayıca dağılımı gösteren daire grafiği değişmiyor. Yine aynı oranda kalıyor. Şimdi iki tanesi sarı gitti ya. Tamam. O zaman kaç tane kalacak? 3 tane kalacak. Bak ne oldu? 5'in, bak mavilerimiz 5'in, mavilerimiz sarının 2 katı, kırmızılarımız da sarının 3 katı. Bu oran değişmemesi için son durumda kalan araçların da sayısının bu durumda olması, buna benzer oranda olması gerekiyor. Yani sarılarımızın 2 katı kadar mavi aracımızın kalması gerekiyor. Yani 3'ün 2 katı olan 3 çarpı 2'den buradan 6 tane aracım kalacak. Tamam. Kırmızılar da 3'ün 3 katı, yani 3 çarpı 3'ten 9 tane kırmızı aracım kalacak. Bize diyor ki son durumda galeride bulunan kırmızı araç sayısı kaçtır? Onu da 9 olarak bulduk. Cevabımız A seçeneği. Bak bu kadar basit. Korkmana gerektirecek hiçbir şey yok. Ayakta yolcu alınmayan 25 yolcu kapasiteli bir metrobüs başlangıçta belirli sayıda yolcu ile harekete başlamıştır. Bu metrobüsün uğradığı duraklarda metrobüsten inen ve metrobüse binen yolcuların sayısı aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Üçüncü duraktan hareket ettiğinde boş koltuk kalmadığına göre başlangıçta metrobüsteki koltukların yüzde kaçı doludur diyor. Başlangıçtaki yolcu sayısına x diyelim. Tamam mı? Gel hesaplayalım. X tane yolcumuz var. Birinci durağa geldim. İnen yolcumuz sayısı, inen yolcuları sarıyla, binen yolcuları pembe sütunla göstermişiz. Tamam. Şimdi o zaman Birinci durakta inen yolcu sayımız 2 değil mi? Tamam. O zaman x eksi 2 olarak bunu yazdım. Sonra birinci durakta binen kaç tane yolcum var? Bak 8 tane yolcum binmiş. O zaman artı 8 olarak bunu yazdım. Tamam. Bu şuna eşit olmaz mı? X artı 6'ya. Geldim ikinci durağa bak. Onu da şöyle yazayım. X artı 6. İkinci durağa geldiğimde inen yolcu sayım 8. Eksi 8 olarak şöyle yazdım. Binen yolcu sayım bak geliyorum 6. Artı 6 olarak bunu yazdım. Tamam, bu şuna eşit olmaz mı? X artı 4'e. Tamam. Geldim üçüncü durağa. Onu da şöyle yazayım. X artı 4. Üçüncü durakta inen yolcu sayım ne? 4. O zaman eksi 4 olarak bunu yazdım. Tamam. Binen kaç tane yolcum var? Bak 10 tane de yolcum binmiş. Artı 10 olarak bunu yazdım. Artı 4 eksi 4 gitti. X artı 10 olarak burayı yazdım. Ve sonra da bize şunu demişti. 25 koltuk kapasiteli bir otobüsümüz vardı. Bu durumda x artı 10 eşittir 25 diyebiliriz. Tamam, ayakta da yolcumuz olmayacağı için rahatlıkla böyle bir eşitlik yapabiliyoruz. Onu da karşıya gönderirsen 25 eksi 10'dan x'i 15 olarak buldun. Tamam. Başlangıçta metrobüsteki koltukların yüzde kaçı doludur diyor. Başlangıçta 15 tane yolcumuz var. Hani x demiştik ya başlangıçtaki yolcu sayımıza, tamam. Başlangıçta 15 tane yolcumuz vardı. Koltuk kapasitemiz de 25'ti. Koltukların yüzde kaçı dolu oldu dediği için oranımızı böyle bulduk. Yüzdesini bulmak için de bunu yüzde çarptım. 25'e böldüm 1, 25'e böldüm 4, 15'e de 4'ü çarparsak 60 olarak bulduk. Yani %60'ı doluymuş. Cevabımız D seçeneği. Bir yabancı dil kursunda temel, orta ve ileri seviye olmak üzere 3 tane sınıf vardır. Bu sınıflardaki öğrencilerin seviyelerine göre sayıca dağılım aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu kursta yapılan bir seviye düzenleme sınavı sonucu temel seviye sınıfından 4 öğrenci orta seviye sınıfına, orta seviye sınıfından da 6 öğrenci ileri seviye sınıfına geçmiştir. Son durumda tüm sınıflardaki öğrenci sayıları birbirine eşit olduğuna göre bu kurstaki toplam öğrenci sayısı kaçtır diyor. Dairenin tamamı 360 derece. Bize de ileri seviye öğrenci bak 90 dereceyle göstermişler. O zaman ileri seviye öğrenciye x dersem dairenin tamamı yani öğrenci sayımı da 4x olmayacak mıdır? Olacaktır. Açısal olarak böyle bir orantılama yaptık. Tamam mı? O zaman orta ve temel düzey öğrenci sayım ne olacak? 3x olmayacak mı? Hani 4x tamamıydı. X ileri düzeyde. O zaman orta ve temel düzeyde 3x olacaktır. Tamam mı? Orta düzey y dersem temel düzey ne olacaktır? 3x eksi y olarak bunu söyledim. Tamam, gel aşağıya geçelim. Bak bize şöyle söylüyor. Diyor ki temel seviye sınıfından 4 öğrenci orta seviye sınıfına temel düzeyde 3x eksi y tane öğrencim vardı değil mi? Tamam. 4 öğrenci buradan gitmiş. Eksi 4 olarak bunu yazdım. Ve orta seviye sınıfına gitmiş. Orta seviye sınıfında y tane öğrenci vardı. Tamam.
O zaman 4 öğrenci buraya geçti. Y artı 4 olarak ben bunu yazdım. Tamam. Ve diyor ki orta seviye sınıfından da 6 öğrenci ileri seviyeye geçmiştir. Tamam. O zaman buradan da 6 tane çıkaracağım. İleri seviyede de x tane öğrencim vardı. Onu da şöyle yazdım. Buradan hani 6 tane öğrenci gitmişti. O zaman şuraya artı 6 olarak yazdım. Ve diyor ki son durumda eşitmiş öğrenci sayılarım. O zaman bunları birbirine eşitledim. Şöyle bakarsam ya şu ikisini önce bir eşitleyelim. Ne gelecektir? Bak y'leri şöyle gönder, sayıları şöyle gönder. 3x eşittir 2y artı 2 olarak yazdık. Şu ikisini eşitlersen ne gelecektir? Şurası ne? Y eksi 2 değil midir? Y eksi 2 eşittir x artı 6. 2'yi karşıya gönderirsek y eşittir buradan x artı 8 olarak bulunacaktır. Sonra gel burada y gördüğün yere x artı 8 yaz. Yazarsak ne olacak? 3x eşittir 2 çarpı x artı 8 artı 2 olarak yazdım. 2'yi dağıt. Biraz kaydırayım, devam edelim. 3x eşittir 2x artı 16 artı 2. 2x'i şöyle gönder, şurayı da topla. Bu durumda 3x eksi 2x eşittir 16 artı 2'den 18 geldi. Burası ne yapacak? X yaptı. X eşittir 18 olarak bunu bulduk. Tamam. Bize soruda da toplam öğrenci sayısını soruyor. Toplam öğrenci sayısına 4x demiştik. X yerine de 18 yazarsak sorumuz artık çözülmüştür. Bu da 72'ye eşittir. 72 tane öğrencimiz varmış. 3 özdeş yolcu vagonu bulunan seyir halindeki bir trende birinci ve ikinci vagonlarda boş yer yoktur. Bu vagonlardaki kadın ve erkek yolcuların sayıca dağılımı aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. 3 vagonda bulunan toplam erkek yolcu sayısı toplam kadın yolcu sayısından 60 fazla olduğuna göre 3. vagondaki yolcuların yüzde kaçı kadındır diyor. Şimdi bak, birinci vagonda kaç tane yolcu olduğunu bulabiliriz. Kadınlarımız kaç taneymiş? 30 tane. Tamam. Erkeklerimiz kaç tane? 70 tane. Tamam. Toplamda birinci vagonda şöyle yazayım. Birinci vagon. 30 artı 70'ten 100 tane kişi burada varmış. Tamam. İkinci vagona geldim. Şöyle yazayım. İkinci. İkincide de kadınlarımızın sayısını 55. 55 tane kadın var. Tamam mı? Erkeklerin sayısını söylemiyor. Tamam mı? Gel şuraya da x diyelim. Çünkü bak üçüncü vagonda da şuraya karşılık gelen bir şey var. Tamam mı? X diyelim. 55 artı x böyle yazdım. Ve bize diyor ki birinci ve ikinci vagonda boş yer yoktur. O zaman şu ikisini birbirine eşitleyebilirim rahatlıkla. Tamam. Şurada eşitleyelim. 100 eşittir 55 artı x dedim. 55'i karşıya gönder. X buradan ne yapacaktır? 45 yapacaktır. Tamam. Şöyle yazayım. Diyor ki 3 vagonda bulunan toplam erkek yolcu sayısı toplam kadın yolcu sayısının 60 fazla olduğuna göre. Şimdi toplam erkek yolcu sayısını şöyle bulabiliriz. Bak şurada 70 tane. Birinci vagonda 70 tane erkek yolcum var. Tamam. İkinci vagonda 45 tane erkek yolcum var. Üçüncü vagonda da bak o kadar erkek yolcum var. 45 de buradan geldi. Tamam. Ve bu yolcu sayım kadın yolcuların sayısından 60 fazla. O zaman ben bunun 60 çıkarırsam kadın yolcu sayısını bulacağım. Şöyle yazayım. Kadın Yolcu sayısı. Hesaplarsa bak 70 eksi 60'tan 10 geldi. Şurası da 90 yaptı. Ne yapacaktır? 100 yapacaktır. Tamam. Toplam kadın yolcu sayım 100 ya. Bak birinci vagonda 30 tane kadın var. İkinci vagonda 55 tane var. Üçüncü vagonda da A tane kadın yolcum olsun. Ve bu da 100'e eşit olacak. Az önce bulduk. Tamam. Şurası ne yaptı? 85. O zaman A'ya ne olmak kalıyor? 15 olmak kalır. 15 tane kadın yolcum varmış. Ve bize diyor ki 3. vagondaki yolcuların yüzde kaçı kadındır? 3. vagonda bak 45 tane erkek vardı. 15 tane de kadın vardı. Toplamda kaç yolcumuz var? 60 tane yolcumuz var. 15 tane kadın yolcum vardı. 60 tane de erkek yolcum vardı. Ve bize bunların yüzdesini sorduğu için bak oranı böyle yazdık. Yüzdesini istediği için yüzde çarptık. O halde 15'e böldüm 1, 15'e 4, %4'e bölersem 25 olarak bulacağım. Yani %25'i kadındır. Bu kadar basit. Bir markette belirli sayıda bulunan sarı, mavi ve kırmızı şekerlerden aynı renkte olan her bir şeker eşit ağırlıktadır. Bu şekerlerin renklerine göre sayıca dağılımına dair grafiği ile toplam ağırlıklarının yüzde dağılımı sütun grafiği ile gösterilmiştir. Buna göre sarı, mavi ve kırmızı şekerlerin her birinin ağırlıklarının sıralaması aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi bak ben şöyle demek istiyorum. 30 dereceye x dersek sarı şekerlerimiz 3x tane yok mudur? Vardır. Tamam mı? Kırmızılarımız 5x tane vardır. Mavilerimiz 4x tane vardır. Şimdi şöyle demek istiyorum. Toplam ağırlıklarının yüzdesini de hani sarıları 30 olarak göstermiş burada. Maviyi 30 olarak, kırmızıyı da 40 olarak göstermiş. Ben de diyorum ki ağırlıklarını sayıca oranlarını bölersek, yani sarı için gel yapacak olursak sarıların ağırlık yüzdesi 30 değil mi? Evet. Tamam. Kaç x'e tekabül ediyor sayıca dağılımı? 3x değil mi? Tamam. O zaman bunu buna bölersem bir tane şekerin ağırlığını bulurum. Bu da neye eşit olacak? 10 bölü x'e eşit olmayacak mı? Olacaktır. Tamam. Gel sırasıyla mavi ve kırmızı için bunları yapalım. Mavimizin de sayısı 30'muş. Tamam. Hani ağırlığı pardon 30'muş. Tamam. Ve bu 4x'e karşılık geliyor. Bunu da böyle yazdım. Bu şuna eşit olmaz mı? 15 bölü 2x'e eşit olacaktır. Tamam. Kırmızıya bakacak olursam ağırlık yüzdesi 40 bölü sayısı geliyordu. Tamam. Bu da şuna eşit olacak 8 bölü x'e. Bak şimdi şöyle yazalım. Şurası sarıydı. Şurası maviydi. Şurası kırmızıydı. Şöyle yazayım. Kırmızı. Ben şöyle demek istiyorum. Şimdi diyelim ki hepsi x'imiz burada 2 olsun. 2 olursa bak onu 2'ye böldün, şuradan 5 gelmez mi? Gelir. 7,5'u 2'ye bölersen küsuratlı bir şey gelir ama 3 küsuratlı bir şey olacak değil mi? Tamam. 8'i 2'ye bölersen de 4 bir şey bir şey olmayacak mı? Olacak. Bak örnek veriyorum. Hani Kıyaslamayı yapman için böyle bir değer verip de yapabilirsin. Bu durumda en büyük alan hangisi? Sarı değil mi? Tamam. O zaman en ağırı sarıdır. Sonra ne geldi? 4 küsür bir şey olan kırmızı. Ardından mavi geldi. O da 3 küsür bir şey. Tamam. Yani sarı, kırmızı, mavi. Sarı, kırmızı, mavi. O da B seçeneği. Bir atölyede bir gün boyunca spor ve klasik model ceketlerden eşit sayıda üretilmektedir. Bu ceketlerden modellerine göre sağlam ve defolu olanların sayısı aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Bir günde üretilen bu ceketlerden sağlam olanların sayısı defolu olanların sayısının 5 katı olduğuna göre klasik model ceketlerin yüzde kaçı defolu üretilmiştir diyor. Bak, klasik ceketlerden sağlam olanların sayısını biliyorum. Ben defolu olanların sayısına x demek istiyorum. O halde klasik ceketlerden ne kadar üretmiş olacağız? X artı 45 olmaz mı? Çünkü bak sağlam olanlardan da 45 tane üretmiş. Bu ikisini toplarsam ürettiğimiz ceket sayısını buldum. Soruda bize şunu demişti. Spor ve klasik ceketlerin sayısı birbirine eşit. Eşit sayıda üretiyoruz. O zaman spor ceketlerden de x artı 45 tane üreteceğiz. Tamam. Şimdi spor ceketleri ne defolu olanlara 5 taneymiş. O zaman toplamda x artı 45 ise sporların sağlam olanların sayısı ne olacaktır? X artı 40 olacaktır. Şöyle yazdım. Soruda da bize şunu söylüyor. Sağlam olanların sayısı defolu olanların sayısının 5 katıdır. Sağlam ceketlerin sayısını yazacak olursak ne var? Sağlam spor ceketlerimiz x artı 40 tane. Tamam. Sağlam klasik ceketlerimize kaç tane? 45. Artı 45 olarak bunu yazdım. Bunlar şunun 5 katıymış. Neyin 5 katıymış? Defolu olanlarının 5 katı. Defolu olan spor ceketlerimiz kaç tane? 5 tane. Tamam. 5 artı defolu olan klasik ceketlerimizin sayısına x demiştik. Tamam. Artı x olarak bunu yazdım. Bunun 5 katı sağlamların sayısına eşitmiş. Tamam. Gel düzenlersek. Şurası ne yapacak? X artı 85 oldu. Eşittir. 5'i dağıtırsan 25 artı 5x olarak yazdık. Tamam. 25'i şöyle x'i şöyle gönderirsen ne olacak? 85 eksi 25 eşittir 5x eksi x olarak yazdık. Tamam. Şurası ne olacak? 4x yaptı. Tamam. Eşittir. Şurası da 60 yaptı. Her iki tarafı 4'e bölersem de x'in buradan 15 olduğunu bulacağım. Tamam. Ve bize şunu soruyor. Klasik model ceketlerinin yüzde kaçı defolu üretilmiştir? Klasik model ceketleri toplamda x artı 45 olarak bulmuştuk. Toplam sayısı buydu. Defolu ceketlerin sayısını da x demiştik klasiklerin. Tamam. O zaman oranımız şu şekilde olmaz mı? X bölü x artı 45. Biz x'i de 15 bulmuştuk. Yerine yazarsak bu oran ne olacaktır? 15 bölü 15 artı 45. Yani 15 bölü 60 olarak yazdık. Ve bize yüzdesini sorduğu için bunu da gel yüzde çarpalım. 15 bölü 60 çarpı 100 olarak yazdım. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 4, 100'ü de 4'e bölersem 25 olarak bulacağım. Yani %25'i defolu üretilmiştir. Cevabım D seçeneği. Buraya kadar izlediysen demek ki anlatımı beğenmişsindir. Kanala abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmediysen beğenmeyi, güzel tatlı bir destek yorumunu bekliyorum.
Ve kanalı keşfetmesini, konuları öğrenmesini istediğin arkadaşına da bu videoyu gönder. Bir paylaşım yap arkadaşınla. Bir sonraki videoda diğer testimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.